Murat Boz'un kariyeri sallantıda mı? Ben de bak dış ses oldum.
Zaten Sinem'in gözüne
Zaten benim
Ertan oldum.
düşmüştü.
gözümden düşeli valeler vale.
Neden? <laughs> Valelerle beni bitirdi
Benim gözüm.
130 liraya geri aldı.
diyorsun.
Yok, 170 liraya mı geri almıştı?
Yo, Murat Boz valeden önce zaten şu o iki kardeşle o eve girdiği an benim gönlümde bitmişti maalesef.
Bir skandalı.
Evet. Hatta Aslı Enver'in de böyle ne kadar barışmasını istesem de kalbim ona karşı hep bir kırık. Hani bana ne tabii, <laughs> Aslı'ya ne Murat'a ne, ama benim gönlümde öyle. Yeni şarkısını hiç beğenmedim. Bu da bir gerçek.
Ha evet, dinlediğinde de beğenmemiştin.
Hiç beğenmedim.
Doğru. Tıklanmaları da çok kötü.
Daha önce bütün şarkılarını beğendim ama o seste muhteşem bir adam Murat Boz.
Aynen, bence de.
Jüri arkadaşlarıyla iletişimi, esprileri ve gelen oradaki yarışmacılara tavrı, merhameti bambaşka bir Murat Boz yarattı.
Esprileri. Evet evet.
Yani şu an şarkı, ya şöyle söyleyeceğim, bilmiyorum katılıyor musunuz bana? O sesin jüri koltuğunda oturmak şarkıların çok önüne geçiyor.
Tabii.
Orada karakterin de ortaya çıkıyor herhalde, değil mi?
Yani karakterin ortaya çıkıyor, davranışların ortaya çıkıyor. Halkla daha iç içe girdiler. Artık insanlar Murat Boz'u daha yakın tanıdı. Herkesi, yani oradaki herkesi, Hadise için de geçerli, Beyaz için de.
Samimiyetin geçiyor karşı tarafa.
Yani Seda Hanım'ın merhameti zaten kanıtlanmış. Onun için geçerli değil. Zaten orada o bekleniyordu ondan.
Tabii. Orada abla olması bekleniyordu.
Anaç, anaç o, gel yavrum bana gel, gel çocuğum beni seni parlatayım diyor.
Aynen. Gel annem.
Beyaz da diyor ya, sen ota yıkamacı mısın sürekli insanlara gel parlatayım, gel parlatayım. Ya ben o sesteki o bütünlüğü ve ahengi çok seviyorum. Bu bir gerçek.
Hmm.
Murat Boz'un yeni şarkısını sevmiyorum. Bu ikinci gerçek. Üçüncü gerçek, hala çok sinirliyim Canan'a. Kalbim felaket çarpıntım var.
<laughs> Farkındayım. Hayır.
Nefesim şuramda kilitlenmiş durumda.
Sen bayağı, evet. Ben şimdi konu o yüzden değiştirmeye çalışıyorum ama.
Yani kalbim çok çarpıyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani şu an Vale'yi de unuttum.
Hadi tatlı cevaplar ver.
Vale'yi de unuttum.
Şirin şirin konuş. Hadi şirin şirin konuş hadi.
Şöyle. <laughs>
Bu Murat desene, bu Murat Boz da o sese yapıştı.
Ya bir de hayır.
<laughs>
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyor bu parayı? Vale'ye de vermiyor.
Turre ile Semih'in derdi bize geldi ya, onu üzülüyorum ben. Halbuki kendisini çok seviyorum.
Hayır, onların derdi değil. Genel kadınlarla ilgili konu dedi.
Hayatım, kabul etmemiz lazım.
Neyse girme ona, tamam, hadi hadi boş ver.
O başka bir fikirde. Ben başka bir fikirdeyim ama kendisini hep severim. Hep sayarım. <laughs> Kendisi benim televizyon büyüğümdür.
Hürmet ederim.
Evet, her ikiniz de. Ne diyecektim ben? Ha, bu tıklanmaların üzerine bir şey söyleyeyim ben.
Ha, buyurun.
Şimdi Reynmen tabii böyle herkesi kasıp kavurduğu için böyle bir 50 milyon muydu?
Evet, herkeste aşırı beklenti oldu şimdi.
Dolayısıyla da 2,5'u görünce ben bu mu dedim. Ama bir değer o kadar.
2,5 milyon mu tıklanmışım?
Ama yani benim için şakasını yapıyorum. Yani şaka yapıyorum şu an. Benim için bir değer değil ama Murat Boz herhalde şöyle bir şeyle ilgili. Bir taraftan film ilgileniyor. Bir taraftan işte o Ses Türkiye var. Bir taraftan işte ilişkisi düzgün gidiyor. Acaba müzik kariyerine istediği kadar önem, zaman, hem zaman hem önem ayırmıyor mu acaba diye düşünüyorum mesela.
Zaman ayıramıyor mu? Olabilir.
Yani bir insan hem şarkıcı hem oyuncu falan. O Serenay
Hepsi bir arada olmak
Her şey
Sarıkaya'ya.
zor.
olamıyorsun galiba aynı anda, değil mi ya?
Ya Serenay Sarıkaya'ya falan diyoruz beş parmak ama orada mesela şarkıcılık yok en azından yani.
Olamaz.
Oyunculuk üzerinden var ama
Yok ama mesela ne yapıyor? Alice müzikali varken başka proje yapmıyor. Sadece reklam çekiyor.
gibi.
Misal.
Gibi.
Yani öyle öyle bölerse insanlar enerjilerini doğru sarf edebilirler. Öbür türlü bir enerjiyi 8 yere harcayamazsın. Muhtemelen Murat Boz'un hikayesi öyle oldu.
Burada böyle bir şey oldu bence.
Bir de ben Sinem'in o lafını çok doğru buluyorum. Ben de sıklıkla tekrar ederim. Kendimi de işin içine sokarak. Bazı birliktelikler bazen çifte iyi gelmez. Bazen çiftin bir tanesine iyi gelmez. Bazen çok uğurlu gelir.
Bazen ikisine bingo gelir, uçarsın.
Bingo gelir.
Şimdi ne oldu?
Bazen bir tanesi yukarı çıkar.
Tamam, o versiyonlar çok.
Yani bak bu ilişkide de genel olarak kendi kariyerinde parlayan kişi Aslı Enver
Ha.
Aslı.
oldu. Yani her birlikte olduklarında Aslı Enver yeni bir şey yaptı. Yeni bir şey. Mesela Murat Boz'un bir tek o ses devam ediyor. Onun dışında müzik kariyeri, şusu busu.
Tam onu diyecektim sana. Birlikteliğin sırasında.
Yani o ses dışında biz Murat Boz'u konuşabiliyor muyuz mesela?
Ama işte orada film çekti. Zaten filmde tanışmışlardı ya bunlar.
Ama o filmler de tutmadı ki.
Tutmadı. Canım kardeşim miydi? Sevgili kardeşim miydi?
Seyredilmedi.
Neydi?
Onu demeye çalışıyorum.
Evet, sıfır reyting.
Yani başarılı bir profil olmadı. Bakma sen.
Orada da şey oldu biliyorsunuz, bu galalara gidecek misin gitmeyecek misin muhabbeti oldu.
Aynen. Yine Aslı Enver'le görüştü, barıştı. Beraber yalnız bilmem ne.
Sıkıntı oldu.
Bir de ben size söyleyeyim, o sesle birlikte Murat Boz'u o kadar bağrına bastı ki insanlar. Yüksek ihtimalle artık hani başarısız bile olsa herhangi bir şeyde yine bir seviyenin üstünde olduğu için o sevgiseli devam ediyor.
Mümkün değil. O ses de seyirciyle ve dinleyicisiyle olan duvarı kaldırdı. O sesin öyle bir büyüsü var. Herkesin o mesafesini kaldırdığı için şimdi artık o sesteysen sen dediğin gibi kimse senin şarkına falan bakmıyor.
Bakmıyor.
Evet. Çünkü herkes o sesin zaten deli bir izleme kitlesi var.
Biz zaten Hadiseyle ilgili de bir cümle kurarken hep o sesi örnek vererek söyledik.
Şimdi Hadise burada evin kızı ya bütün kış.
Orada seni herkes farklı gördü diye. Aha.
Bir anda böyle mayoyla dans edince aa olmadı diyoruz. Halbuki kışın Hadise o koltukta oturmasa kimse şaşırmayacak.
Aynen.
Bak Hadise şu anda o koltuğun bedelini ödüyor dansıyla.
Bence de, bence de.
Çünkü o koltuk son derece bir şirinlik kattı herkese.
Bir anlam yükledi herkese.
Kesinlikle. Yani bir de Acun'un zaten kendi karakterinden dolayı oraya gelen yarışmacılarla herkesin o kadar güzel bir iletişimi var ki. Kimse kimseyi kırmıyor. Kimse kimsenin eksiğini söylemiyor. Biliyorsun hep böyle uğurlarken de tatlı tatlı uğurluyorlar ya.
Hı hı.
Orada bir aile görüyoruz ya biz. O aileden şimdi kimseye kötü bir şey yakıştıramıyoruz.
Aynen.
Haklı olarak.
Ben senin o tezine katılıyorum ama Aslı Enver'in değil de Murat Boz'un böyle kişisel kararları, yani bir filme dönmek, bir işte şeye oturmak, masaya oturmak çok bölününce bence eskisi kadar iyi şarkı ya kovalayamıyor ya da yapamıyor diye düşünüyorum.
Çok bölündü diyorsun.
Yoksa Aslı'nın ona çok iyi gelmesi lazım.
Bir de şu da var. Aslında hep iyi şarkı yapmak gerekiyor mu? Bazen tabii ki insanlar yanlış seçimde yapabilir.
Tabii.
Ben beğenmeyebilirim, öbürü beğenir.
Mutlaka.
Sinan Akçıl'ın da Goy Goy'unu ne dedik? Goy goy çocukların olsun boy boy. Yani Sinan Akçıl'ın diğer şarkılarına baktığında değil mi? Goy goy daha farklı kaldı.
Tabii başka bir şey.
Ama Sinan Akçıl da bir AVM'ye gittiği zaman içeri yüz binleri dolduruyor.
Teşekkürler diye bir şarkısı var mesela, değil mi?
Yüz binlerin çoğunun yaş ortalaması küçük ve hepsi goy goyu dinliyor. Şimdi biraz da böyle şey, hani arz talep meselesine uygun bir şeyler yapıyorlar yani. O da var. İlla ki hepimiz beğenmekte zorunda değiliz yani.
Ya tabii canım, atıyorum işte bu rap meselesi de hep böldü ya herkesi.
Hı.
Hani herkes sevmek zorunda değil ama seveni de çılgın gibi seviyor mesela.
Yani.
Ya da işte Murat Boz'un bir şarkısı benim için çok kıymetlidir. Ben ona takarım kafayı, sen başkasına ama evet yani genel olarak baktığımızda son senelerde o ses dışında yaptığı işlerde çok yüksek bir performans alamadı.
Evet.
Alamadığı için de mesela vücudunu geliştirdi, işte reklam kampanyası yaptı. İşte o sese yöneldi,
Hı.
Bir önceki ilişkisi neydi?
şu bu.
Menajeri de olan kızın ismini sürekli.
Eliz Sakuçoğlu muydu?
Mesela Eliz'le çok başka bir şeydi.
Ama Eliz'in gözü başkaydı. Murat Boz'u Murat Boz yapan isimlerden biridir Eliz Sakuçoğlu.
Bravo. Bravo. Onu kastetmeye çalışıyorum.
Kabul etmek lazım.
Eliz'le başka bir şey oldu Murat. Sonra normal hani popçuların sevgilileri olur. Öyle bir hayat sürmeye devam etti.
Hatta hatırlıyorsan o evlilik bile Eliz Sakuçoğlu'yla yaptı.
Ama Eliz ona çok şey katıyordu.
Yani strateji için yapılmış bir şeydi. İkisi de söyledi yani biz sevgiliyiz, gerek yoktu evlenmeye ama işte bir şey vardı o zaman, bilmem nereden bilmem ne olması için özellikle yapılmış. Yani Eliz her şeyi milimetrik hesaplayarak Murat Boz'un kariyerine hep tuğla koydu.
Katılıyorum. İşte oradaki başarısını arıyoruz galiba biz Sinem.
Ama bence o seste oturup kalmak yıllardır o da en büyük başarı.
Çok büyük başarı.
Çünkü o sesi tamamen seyirci ve halk yönetiyor bence.
Kimler geldi, kimler geçti.
Yani halk kimi istiyorsa o koltukta o oturuyor.
Aynen öyle.
İşte hayatım.
O koltuğu Hadise'yle ikisini onlar hep bu sene espri yaptılar ya Seda Hanım'la Beyaz'a.
Peki o da insanı hantallaştırır mı ondan emin değilim.
Yok.
Mesela Beyazıt Öztürk yıllarca o şov programıyla bildiğimiz için sonra üstüne bir şey katamadı mesela.
Hayır. Bak şimdi Beyaz, ben şuna bak tamam.
Hantallaştı mı orada? Bence hantallaştı.
Beyazıt Öztürk yıllarca bu programı yaptı, hantallaştı ama reytinginin en tavanında bıraktı gitti. Şimdi buradaki artı ne biliyor musun?
Hangi reytingi?
Oradaki yapımcı Acun.
Hayır, Acun'dan bahsediyorum. Bir geri gel. Beyazıt Öztürk nerede?
Niye Beyazıt'ın bitene kadar program reytingleri iyiydi. Niye öyle diyorsun?
Hayatım en son dön dolaş dön dolaş aynı insanları Berlin'e götürmüyor muydu?
Tamam yani ama sonuçta Beyazıt'ın çok büyük bir başarısı var. Ama şimdi
Uzunca yıllar var ama son yıllarda o kadar zannetmiyorum.
Acun'un kontrolünde olan işler, Acun'un kontrolünde olan işler bence hiçbir zaman ekipteki kişilere zarar vermez. Anlatabildim mi?
Ben her işin, yani şimdi Acun'a da hani buradan bir şey söylemeyelim ama her işinin başarılı olduğunu düşünmüyorum.
Bence ben böyle düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum.
Biraz görüntülere dönelim.
Yani çok büyük bir firmanın da reklam yüzü ya, yine onlarla da devam edecektir muhtemelen.
Gördüğünüz gibi evet.
Ben Murat Boz hep başarılı.
Evet.
Ben son şarkısını beğenmedim ama Murat Boz bence hep başarılı yani.
Acaba bir de şöyle mi oluyor? Bu işlerden daha fazla para kazanmaya başlayınca müzikten de gelen belli
Hı.
Soğuyorsun.
ya, değil mi? Yani halk konserleri yapıyorsun, belediye konserleri yapıyorsun. Belki oralardan bir iki tane yapsan Tarkan gibi güzel para alırsın. Gerisini de belki insan önem vermiyor olabilir mi?
Zaten arkadaşlar o ses mesela bu sene Harbiye'de yoktu Murat Boz. Onu da belirtelim. Bu aslında birazcık da biliyorsunuz Harbiye'ye çıkmak genel bir müzikal başarıyı da gösteren ve belirleyen bir şey
Tabii.
Tabii.
çünkü. Talep edilenler oraya çağrılıyor. Her ne kadar belli bir sponsorluk altında olsa da o sponsor firma da deli değil
Bravo.
Büyük anketler, büyük araştırmalar.
herhalde. Evet, kimi görmek istiyorsunuz diye bakıp onu getiriyorlar. Yani buradan tabii bir müzikal anlamda şey çıkabilir. Son dönemde eskisi kadar bir rağbet olmayabilir ama bu Murat Boz'un çok başarılı bir insan olduğu gerçeğini değiştirmez. Zaten sene içinde işte sen Seda Hanım'dan daha iyi biliyorsundur. O sesin çekimleri biz hani haftada 3 izliyoruz, 2 izliyoruz ama günler sürüyor, geceler sürüyor.
Bak, her gün, her gün sabahtan gece yarısına kadar.
Gerçekten çok özel konserler dışında da bir sanatçının artı müzik kariyerine tam performans zaman ayırması çok zor.
Çok zor. Bak şimdi Seda Hanım hem yemekteyiz hem o sesi nasıl yap?
Anlatacak acaba?
7 gün uyumayacağız galiba diyor.
Peki bir şey soracağım.
Evet.
Sen Murat Boz'u hiç sahnede dinledin mi?
Dinledim.
Sesi nasıl, performansı?
Güzel, enerjisi çok iyi.
Güzel sesi. Ama konservatuvar mezunu zaten.
Enerjisi ve sahnesi çok iyi. Çok iyi. Yo, Murat Boz'un çok iyi. Murat Boz bir de her şeyi okuyor.
Evet.
Yani bir ondan alkış yap, istek yap, türkü oku de türkü
Hmm.
Hatta geçen sene hatırlıyorum Harbiye'de Sıla varken Murat da çıktı.
okuyor. Arabesk okuyor.
3-4 şarkıyı onlar beraber aynı dönemde okumuşlar.
Bravo.
Okulda da akşamları eve gelip söyledikleri şarkıları beraber söylediler. Bir o söyledi, bir o söyledi,
Vay.
O seste de yapmıyor mu türkü okuyan olunca ekibine mesela bazen çok baba orkest mesela baba arabesk söyleyen bir kızı ya da bir erkeği alıyor ekibine mesela.
akustikle falan. Tabii tabii.
Ekibinde de böyle değişik şeyler, sesler alıyor. Onlara çok iyi ayak uyduruyor falan ya Murat Boz tabii ki sonuçta başarılı bir adam. Ondan ne bekliyoruz? Evlilik bekliyoruz. Öyle değil mi?
E artık.
Ha yani evlensin diyoruz Aslı'yla.
E artık.
Evet yani.
İnşallah bir villa skandalı daha olmaz ise bu gece gezmelerinden.
Ha, evet o da enteresan bir şey.
Aynen Harbiye.
Eseri de verdiğimize göre aslında bir tane şey gitti oradan.
Kurtuldu bütün şey.
Evet, kurtuldu.
Kurtuldu, bütün herkes kurtuldu.
<laughs> Camia şu an rahatladı.
Şu an camia rahatladı.
Bence camiadaki bütün sevgililer Eser'in eşine böyle şey yapıyordur. Allah bin kere razı olsun.
Neden herkes Eser'in düğününe gitti koşa koşa?
Çocuğu mucuğu da olacak.
Allah bu günleri
Aynen,
Allah'a çok şükür.
bize gösterdi.
gözümle göreyim inanmam diye gitmişlerdir.
Allah'a çok şükür. Şimdi çocukları da olursa tamam. Hepten baba olur.
Süper süper. Harbiye konserleri demişken Buray'ınkine gidelim. Çünkü Buray'ın konserinde de tabii ünlü akını vardı. O ünlülerin de söyledikleri vardı falan da filandı.